Doymak bilmeyen oburların, bitmeyen ihtirasları yüzünden her defasında düştüğünde gökyüzünden bela, yeryüzünde ilk ağlayan çocuklardır. Kimilerince etrafa yayılan kıvılcımlar havai fişek gibi izleniyor emtia borsasından. Bunu görünce medeniyet yorulur mu, yoğrulur mu bilinmez. Son model yalancı tomurcuklar yağıyor göklerden. Bunlar toprağa değince zararlı endemiklerdir. Korkacak bir şey yok. Tomurcuklar patlayınca çil çil, sadece ilk kör olacaklardan çoğu bebeklerdir. Can çekişiyor kızgın demir gibi çekiçlerin, balyozların altında ezilen şehir. Ayı görmüş ceylan kadar ürkek olur mu bir kent? Cıvıl cıvılken neden susuyorsun Kiev'deki meydan? Daha önce benzerleri binlerce kez beyinlerde yankılanan Ukrayna'da endemik acı bir siren çalıyor şimdi milyarların kalbinde. Zula'daki bayatlamış somunlar için sınırlardan koşarak hücum eder askerler. Göklerden yerlere çakılan gökdelenlerden korkmayın. Onlar burjuvaya mahsus suni çiçeklerdir.